Canlı Gazete'yi toparlarken geldi Başbakan'ın biraz önceki açıklaması. İspanya Başbakanı ile ortak basın toplantısında Başbakan meşhur Habertürk Alo Fatih hattının ayrıntılarını açıkladı. Fas'tan aramıştı biliyorsunuz Habertürk'ü ve belli bir yayının durdurulmasını istemişti M H P ile ilgili. Başbakan bunu reddetmedi. Fas'tan aradım evet dedi. Hatırlatmayı yaptım. Hakaretlerin yapıldığını söyledim dedi. Gereğini yaptılar diye ilave etti ve Canlı Gazete'de gördüğünüz gibi yerini aldı Başbakan'ın bu açıklaması. Evet, Canlı Gazete bugün zaten bu konuyu gündeme getirmişti. Size Fatih Saraç'ın e, kim olduğunu, bütün bu talimatları alan bir Fatih Saraç'ın biyografisini vermiştik. Ayrıca manşetimizde çok değil bir trilyon ifadesine yer verdik. Barış Güler'in babası İçişleri Bakanı Güler'e söylediği bu söz herhalde günlerce çok tartışılacak, konuşulacaktır. Çünkü üç beş kuruş para diye söz ettiği paranın bir trilyon olması bir bakanoğlunun herhalde her ülkede manşetlik haberdir. Canlı Gazete'de manşetinden gördü. Başbakan H S Y K'yı çıkaracağını söylediği yasayı dondurmuşlardı. Oysa bunun bir H S Y K üyelerinin rapor alıp H S Y K'yı bloke etmesine tepki olduğunu öğrendik Muharrem Sarıkaya'dan. Rapor alınması da aslında Başbakan'a bir tepki, onu da öğrenmiş olduk. Gülen'e örgüt lideri dedi Başbakan, muhtemelen yaklaşan bir davanın e, habercisi olacak bir ifade kullandı. Kılıçdaroğlu ilk kez meclis tarihinde telefon dinleme kayıtlarını dinletti partililere ve gazetecilere. Bahçeli Alo Fatih hattını diline doğradı. Bugünkü grup toplantısında en ağırlıklı konu oydu. Perihan Maden'in aldığı cezayı Yargıtay'ın iptal ettiğini duyurduk size ve Perihan Maden bunun bir yıldırma yöntemi olduğunu söyledi ama Yargıtay'dan da umudum yoktu, bunu beklemiyordum dedi. Bir başka haber, Habertürk'te engellenen sağlık haberiyle e, haberinde başrolde olan o bebeğin on dokuz gün sonra, haberden on dokuz gün sonra öldüğü bilgisini sizlerle paylaştık ve bir kedi katilinin haberiyle Canlı Gazete'yi noktaladık. O kedi katilinin haberi bize hayvanlara karşı daha duyarlı olmamız gereğini ve bu konudaki yasanın aciliyetini hatırlattı. Bizden bugünlük bu kadar.